Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size üç ay önce tanıttığım Nexo borsası otuz dolarlık airdrop'undan bahsetmiştim. Bu airdrop'umuz hala devam ediyor. Yani airdrop'umuzda ne vardı? yüz dolar arkadaşlar bir ay boyunca Nexo borsasında tutuyordunuz. Siz yirmi beş dolar, referansınızda yirmi beş dolarlık Bitcoin kazanıyordu. Kendi linkimden girenlere beş dolar da kendi payıma düşen yirmi beş dolardan verim, veriyordum arkadaşlar. Hala da devam ediyor. Şimdi arkadaşlar yüz doları borsada tutmanıza gerek yok. Bu videomuzun konusu o olacak arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bu otuz dolarlık ödülü nasıl alacağız? Ona geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar videomuzun altındaki Nexo borsası linkini tıklıyoruz. Standart kimlik onayımızı yapıyoruz. Dileyen arkadaşlar bu videomuzu da izleyebilir. Yani nasıl kayıt yapacağını öğrenebilir. İndirdik, kimlik onayımızı yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle Nexo'ya girişim yapayım. Girişim yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakiyem benim sıfır. Siz buraya öncelikle para atacaksınız. Borsanızdan Binance, Paribu, e, Huobi gibi borsalardan arkadaşlar buraya öncelikle T R X atmamız lazım. O yüzden Wallet'a geldik. Arama yerine T R X yazdım. Tron. Üstüne bir kere tıkladım. Burada arkadaşlar Buy ve Top Up var. Aşağıdakine tıklayacaksınız. Bu adres arkadaşlar sizin Tron yatırım adresiniz. Dileyen şuradaki butona tıklayıp kopyalayabilir. Dileyen buraya da tıklayıp Q R kodla taratabilir. Kopyaladık arkadaşlar. Borsa hesabınızdan buraya Tron atıyorsunuz. Yaklaşık yüz beş ya da yüz on dolarlık arkadaşlar, fark etmiyor. Hemen şöyle geri çıkalım. Farz edelim ki Tron'umuz geldi. Exchange kısmından takas etmemiz gerekecek. B T C'nin olduğu yere Tron yazacağım. Tron. Aşağıda Nexo yazan kısma da U S D'yi seçeceğim. U S D T. Buradan arkadaşlar şuradaki seçeneğe tıklayacağım. Aşağıda yüzde yüz diye gözükecek. Bakiyem olmadığı için gözükmüyor. Dolara dönüştürdükten sonra arkadaşlar dashboard kısmına girdim. Burada borrow var. Buraya tıkladım. U S D T Tether ona dönüştürmüştük. Miktarımız örnek veriyorum yüz beş dolar. yüz beş dolarlık Tether'i buraya kilitliyoruz arkadaşlar. Bize doksan beş dolar falan veriyor. Yani on dolarımız içeride kilitli kalıyor. Ee, bunu da ödüle sayıyor arkadaşlar. Peki bizim bu on dolarımız içeride kaldı. Ödül geldi. Ne yapacağız arkadaşlar? Hani dedim ya yüz beş dolarımızı kilitledik. doksan beş dolar geriye para kaldı. Bu doksan beş doları banka hesap, borsa hesabımıza çekeceğiz. Yani on dolar borsada açıkta kalıyor. Arkadaşlar bu da dediğim gibi borç işlemi olduğu için e, ondan sonra tekrardan Nexo borsasında arkadaşlar E, doksan altı doksan yedi dolar atın. bir dolar da faiz oluyor. Yani bu şekilde arkadaşlar geri içeride kalan on dolarını da alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ödül alabilirsiniz. Hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu yöneticiler de onayladı zaten arkadaşlar. Ödülünüz geldikten sonra ne yapacaksınız? Telegram grubumuza geleceksiniz arkadaşlar. Telegram grubumuza geldiniz arkadaşlar. Buradan beni etiketliyorsunuz. Ramazan Çiçek on dokuz ödülüm geldi. Nexo ödülüm geldi diye yazın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar ben buradan görünce, e, sizden bir tane Tron adresi ya da Binance, e, Pay I D isterim. Çünkü hani dedim ya benim linkimden girenlere beş dolar da ben gönderiyorum diye. Bu şekilde arkadaşlar gelen ödülünü de atabilirim size. Gelen ödülü de atarım. O yüzden arkadaşlar özelden sormayın. Mümkünse grup içinde böyle soru sorabilirsiniz. Takıldığınız ya da yapamadığınız yer olursa yorumlarda ya da Telegram grubumuzda buluşalım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.